Günaydın, yeni videodan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar, dışarısı kapalı ve aşırı yağmurlu. Şu an durdu sanırım ama geceden beri yağıyordu. Yine de yağacakmış bugün. Şimdi ben bugün uyandım. <clears throat> Önce Aslı Kuş'un işlerini hallettim. Biliyorsunuz ki sabahları onun alt değiştir, üstünü tekrardan giydir gibi bir sürü işleri oluyor. Onları hallettim. Şimdi ona bir Baby Sensory'den bir müzik açtım. Hem onu izliyor o, hem tummy time yapıyor. O onları yaparken ben de şöyle kendime kahvaltı hazırlayacağım. Dolapta bir avokado vardı. Yumuşamış görünüyor. Ay minnacık. <laughs> Çok güzel çıktı. Çok, aslında biraz daha bekleyebilirdi ama sanki böyle dışı kararacak gibi geldi bana. O yüzden bir an önce yapayım, bozulmasın dedim. De şimdi bakıyorum, evet, yine yiyecek şekilde şey olmuş, yumuşamış. Böyle kendime bir kahvaltı hazırlayacağım. Ondan sonra bugün bir çekmece düzeni yapmak istiyorum. Mutfak çekmecelerimin içi çok karıştı. Onları bir düzenlemek istiyorum. Sonra Aslı'ya gelen böyle büyük kıyafet hediyeleri vardı. Onları koyduğum böyle bir dolap var. Hani Aslı şu an giyemez. Yani bir yaşından önce giyemeyeceği kıyafetler onlar. Onları koyduğum bir dolap vardı. Onları bir düzenlemek istiyorum. Bugün bu tarz işleri yapayım diyorum. İnşallah yapabilirsem tabii, Aslı'dan fırsat olursa. Böyle şeylerle uğraşacağım bugün. Şimdi şu avokadomu yapayım. Ondan sonra bir güzel karnımı doyurayım. Ondan sonra bir güzel karnımı doyurayım. Kahvemi içeyim. Sonra da bu size bahsettiğim işlere artık başlarız. Avokadoyu yaparken de biraz sert ya, daha yumuşaması lazımmış. Avokadoyu yaparken de ben böyle bir tanesinin içine yarım limon sıkıyorum. Sonra bir diş de sarımsak koyuyorum. Şimdi ben avokadoyu yaparken içine çok az tuz koyuyorum. Sonra bir tane yarım limon. Limonu çok seviyorum çünkü. Ve bence avokadoya da çok yakışıyor. Şöyle bir tane limonu iyice sıktım. Sarımsak da bir diş koyuyorum. Yani keyfime göre. Şöyle. Şurada şöyle şu boyda bir sarımsak var. Onu koyacağım. Ay bugün çok acıktım ya. Aç uyandım resmen. Bir de içine mutlaka zeytinyağı koyuyorum.
Sonra da bunları güzelce ezeceğim. Kahvaltımı yaptım. Şöyle kendime bir kahve <laughs> yaptım. Bakın Aslı kuşum da burada. Baby Sensory'den bir şey açtım. Onu izliyor. Şöyle ekrana kırmızı, siyah, beyaz görüntüler geliyor. Böyle bir 10 dakika bunu izlemesinde bir sakınca yok bence. Ben de böyle rahat rahat kahvemi içerim. Aslı'yı uyuttum ve geldim. Şimdi içleri temizlenecek olan çekmeceler bunlar. Bakın o kadar karıştı ki içleri, düzenleri bozuldu. Şöyle hele şu alt katlar çok daha <laughs> karman çorman. Şunlar hep çıkacak. Makinede bunları yıkayacağım. Yine burada da var. Burada hele ne olduğunu hiç berbat. Şu en alt katta da işte sofra bezleri falan var. Şimdi makinede bulaşık vardı. Akşamdan yıkamıştım. Bunlar temiz. Bunları hemen ben bir yerlerine yerleştireceğim. Ondan sonra çekmecedeki bütün kaşıkları yıkayacağım. Aslı'yı uyuttum. Şimdi artık şu mutfak işlerine geçelim. Çabucak hemen buraları bir makineye yerleştireyim. Yıkanacakları da yerleştireyim. Onlar yıkanırken de ben dolap içlerini sileyim. Aslı uyanmadan bunları yapabiliriz umarım.
Şimdi mutfaktaki sil süpür işlerini bitirdim. Makineden çıkacakları yerleştireceğim. Onu bekliyorum. Şimdi şöyle koridorda bir dolap vardı. Onun içine biz şu rafı kestirdik Bauhaus'tan. Böyle bir ara kat daha yaptık. Çünkü burası çok geniş bir şeydi. Böyle arası çok fazlaydı. Ve üst üste yığmak zorunda kalıyordum her şeyi. Bu rafı böyle kestirip buraya koyunca da tam oldu. Çok da güzel oldu. Şimdi buranın bir düzenlemesini yapacağım. Şu üst katlara falan karışmayacağım. Onlar düzgün zaten. Çok dağınık değil ama şuraya koyacaklarımı bir yerleştireceğim önce. Evet, şimdilik burayı da böyle yerleştirdim. Bir ara yine daha detaylı bir düzenleme yaparım ama şimdilik böyle benim için yeterli oldu. Kış meyveleri güzelliği diye bir şey yok mu ya? Çok severim. Portakal, mandalina. Çok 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 severim. Makinedeki bulaşıklar bitti. Şöyle yerlerine yerleştirdim. Çok içime sinmedi ama artık olduğu kadar yerleştirdim. Böyle en üst kata kaşık çatalları koydum. Şu arkaya pipetler, şu klipsler. Burayı tamamen böyle günlük çok sık kullandığımız şeyleri koydum. İşte şeker şeyi, maşası falan da burada. Bir alt kata da Şöyle bütün kaşıkları falan koydum ama burası gözüme çok karışık geliyor. Burası için de bir düzenleyici almam gerekiyor sanırım. Daha güzel olacak bence öyle. Hiç değilse şu küçükleri koyacağım bir düzenleyici bulursam alacağım. Şu arkaya yedek bıçakları koydum. İşte bunlar yemek yaparken kullandığım böyle kirli kaşığı, yemeği karıştırdığım kaşığı koyduğum şey. Şu cezveler, kahveleri bunda yapmıyorum ama yine de cezve lazım oluyor. Bazen çocuğa süt ısıtmak gerekir falan. Onları tutuyorum. Şöyle bir ısı ölçer vardı. Bunu buraya koydum. İşte maşalar burada, kepçeler. Şu çok eski bir kahve değirmeni. Bunu kullanıyoruz biz. Bunu buraya koydum. Bir alt kata geçince de burada da böyle yine ıvır zıvırlar, işte bıçaklar, ne bileyim ceviz kıracağı, gazoz açacağı, sarımsak şeyi, süt taşı. Şurada bir pizza dilimleyici var altta, işte fırça. Şurada hamur şeyi, kazıyıcı ve şekilli kesici. Bu donut için donut kalıbı. İşte burada limon sıkacağı, bıçaklar. Onları da buraya yerleştirdim. Şu biraz fazla yer kaplıyor gibi geldi gözüme ama bir düzenleyici bulursam bunu buradan kaldırıp şu üst katı biraz daha sadeleştirebilirim diye düşünüyorum. Burası da böyle oldu. Bu alt kata genelde kumaş şeyleri koyuyorum. İşte sofra bezleri, yedek el bezleri gibi şeyleri koyuyorum. Onların şu an hepsini makineye attım, yıkanıyor. O yüzden bu boşluğu oraya bıraktım. Şu altta da kahve sunumlukları var. Bu arada şunlar lekeler geçmiyor. Bu sanırım su almış, kabarmış böyle. Hani leke değil yani, bunları hem süpürdüm hem sildim çünkü. Şu kutunun içinde kahve sunumlarım var. Şurada hassas tartım var. Şurada da böyle peçetelerim ve peçeteliğim var. Dediğim gibi buraya da havlular, sofra bezleri, mutfak önlükleri falan. Onları da katlayıp buraya koyuyorum. Bu çekmece diğer çekmecelere göre daha derin. Sonra bir de tahta kaşıkları koyacağım. Onlar şu an karbonatlı suda bekliyor. Bir de böyle şurayı ufak bir düzenledim. Böyle şu kahvaltıda kullandığım böyle bölmeli cam kaselerim vardı. Bunlar burada. İşte şunlar. Şu yine cam kaseler. Bunları Madame Coco'dan almıştım geçen ama şu küçüklerden 3 tane, büyüklerden de 4 tane almıştım. Şimdi 2 tane daha büyük alacağım. 3 tane daha küçük alacağım. Bunları altı altı tamamlayacağım. Şu kahvaltı tabaklarım burada. Bunlar yine böyle kahve yanına falan böyle küçük kahve sunumlarının yanına küçük işte tatlı matlı koyduğum zaman kullanıyorum. Şurada bir mermer sarımsak döveceğim var. Çay bardaklarım ve bardak altlarım da burada. Burayı da böyle ufaktan bir düzenledim. Buradan şunları çıkardım. Bunlar artık bayağı eskidi, yıprandı. Böyle bunları çiftlik evine götüreceğim. Çiftlik evinde artık kullanılan kullanılır. Kullanıldığı yere kadar kullanılır yani. Sonra da kırılan atılır, yapacak bir şey yok ama bunları buradan çıkardım.
Selam. Ertesi günden herkese merhabalar. Şimdi bugün ben anneme geldim. Aslı kuşumla beraber. <laughs> Dün de gelmiştim anneme. Dün akşam işlerimi bitirdikten sonra anneme geldim. Annemler yeni koltuk takımı almışlar. Babam kafasına göre almış gelmiş ve koltuklar odaya olmamış. Sığdıramadılar bir türlü. O yüzden şimdi bugün annemi alacağım. Tekrardan yeni koltuk takımı almaya gideceğiz. Bunların iadesini yapacağız. Orada başka bir koltuk beğeneceğiz. Hem de Kardelen geldi üniversiteden. Teyzemiz. Ay yoruldum Aslı'yı taşırken. Hem de Kardelen'i göreceğiz. O da Aslı'yı çok özlemişti. Zaten sürekli Aslı'yı sayıklıyordu. En son açılışta gelmişti. Şimdi o da yeğeniyle kavuşsun diye hem de koltukları değiştirelim diye anneme geldim bakalım.
Öyle mi?
Da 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 da. Nerede Kardelen?
Gel.
Kardoba. <laughs>
Kimse yok mu?
Vlog çekiyor ya.
Utanmaya mı başladın? <laughs> Al, al yeğenini. Al. Aa, pantolonun güzelmiş. Evet.
Bu kim?
Büyümüş mü?
Bu ayıcık kim?
Büyümüş mü teyzesi?
Yatıyor mu?
Yok, ne yatması, ne yatması, ne yatması?
Yatıyordu, uyanmış herhalde.
Çirkin o, çirkin.
Oh.
Banyo yaptı mı?
Yok. Ama biraz hasta oldu herhalde ya.
Niye?
Baksana çok öksürüyor. Şu koltukları göstereyim, çekeyim anne.
Ana.
Bize kurban.
Şöyle koltuklar çok güzel, çok beğendik ama maalesef odaya sığmıyor. Değil mi? Keşke sığsaydı.
Hiç sorma.
Ben çok beğendim koltukları.
Beğendik ama.
Böyle rengi de çok güzel.
Teyze hoş da bizi çek.
Duygu rengini yine köşe yaparsa rengini bundan mı yaptın?
Evet, hatta aynı kumaşı bile yaptırabiliriz anne.
Ya zaten kumaş aynı. Bu kumaşları diyordum işte o gün anlatamıyordum.
Evet, çok güzel kumaş.
Bunlar artık yeni çıkmış.
<laughs> Ve bunlar da teyze hoşuyla ayıcı. Pı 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 pı. Hadi yeniden ölçüyü alalım.
Daha da şey yap, ezan okunmadan gidelim gerek bari.
Düzgün şey yapalım. Tamam.
İftarımızı açacağız daha.
Tamam, hadi bak.
Bye bye.
Selamlar, ben geldim. Artık akşam oldu. Evdeyiz. Annemin koltuğunu aldık, seçtik sonunda. Bir 10 gün içerisinde gelecek. Eve geldim. Aslı öksürmeye başladı. Birazcık keyfim o yüzden kaçık. Şu an uyuttum ama çok uykuya dalamıyor böyle öksürmekten. Çok ne yapacağımı da bilmiyorum. Yani 3,5 aylık şu an. 3,5 aylık bebeğe ilaç veremiyorsunuz, bir şey yapamıyorsunuz.
Asil olsa böyle tereyağıyla pekmezi birazcık eritip ısıtıp yedirmek çok işe yarıyordu. Asil'e onu yapıyorduk ama Aslı'ya ne yapacağımı bilmiyorum. Bol bol emzirin diyor. Emziriyorum ama bu sefer de çocuğun karnı tok olduğu için kusuyor. O yüzden ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Böyle birazcık artık uyumamak istiyorum. Hani Aslı'nın başında bekleyeyim, onu sürekli kontrol edeyim diye. O yüzden uyumamak için, kendimi oyalamak için böyle bir şeyler düşündüm. Şimdi bir Aslı öksürdü gene. Bızırdanıyor galiba. Şimdi bir dizi açtım. Hem dizi izleyeyim dedim. Hem de diziyi izlerken biraz daha oyalanayım diye şöyle şey vardı. Ceviz vardı evde. Bunları hep böyle bir fırsatta kırayım, ayıklayayım. Böyle hazır da olsun diye düşünüyordum. Böyle otururken de bunları kıracağım. Bunları da önüme aldım. Bir yandan da dizi izleyeceğim. Özlüyorum Seni diye bir dizi. Yanlış hatırlamıyorsam 6 bölümlük mini bir dizi. Bu arada aklıma gelmişken şimdi hatırladım. Çok yakın zamanda 2 tane mini dizi izledim birer gün arayla. Sizlere onları önermek istiyorum. Kesinlikle çok güzeldi. Dizilerden bir tanesi yanlış hatırlamıyorsam 6 bölümlüktü. İsmi Sevgili Çocuk. Gerilim dizisi. Gerilim ve böyle mini dizilerden hoşlanıyorsunuz, mutlaka izleyin. Kaçırılan bir kızdan bahsediyor. Yıllar önce kaçırılmış ve kız birden ortaya çıkıyor. Sonra işler karışıyor böyle. Zaten olay bir trafik kazasıyla başlıyor. Olaylar karışıyor. İçinden başka başka şeyler çıkıyor. Mutlaka gerilim seviyorsanız beğeneceksiniz. Bir de şey izledim. Aa, dizinin adı gelmiyor aklıma. O da 4 bölümlük falan da La Palma. La Palma'da şöyle bir dizi. Yine o da bence gerilim sayılır. Bir adaya tatile gidiyor bir aile. Ve şunu öğreniyorlar. Bu adaya tsunami vuracak. Ve bunu bir an önce oradan kaçmaları gerekiyor. Bunu şey yaptıklarında, öğrendiklerinde o tsunami'nin adaya vurmasına da 20 dakika var. 20 dakika içinde adayı terk etmeleri gerekiyor. İşte uçuşlar iptal, uçaklar yok, zaten kalkmıyor. İnsanlara bunu duyurmamaya çalışıyorlar başta kargaşa olmaması için. Ve sonuçta deniz yoluyla bir şekilde kaçıyorlar. Birbirlerini kaybediyorlar. Bir sürü olaylar oluyor ama çok güzeldi. Böyle mini dizi severleriniz varsa mutlaka sizlere bu iki diziyi de öneririm. Şimdi bu yeni izleyeceğim dizi de 6 bölümlük. Bakalım bu nasıl olacak. Bunu da eğer beğenirsem yine bir vlogun içerisinde size öneririm. Şimdi ben şöyle ceviz kıracağımı da aldım. Önce cevizleri kıracağım. Ondan sonra da teker teker ayıklayacağım. Kendimi böyle oyalamayı düşünüyorum bu akşam. Diziyi bitirdim. Cevizlerin de büyük çoğunluğunu hallettim. Ama hala bidonu bitiremedim. Şöyle dibinde şu kadarcık daha kaldı. Ama yoruldum ve ellerim çok ağrıdı. Şuralarım falan ağrımaya başladı. Yani şu kadar şeyden bu kadarcık <laughs> çıktı. Neyse yine epey olmuş. Bu beni uzun bir süre götürür. Bir bu kadar daha var balkonda. Bir boş vakitte de onu kırarım.
Diziyi de bitirdim. Dizi 5 bölümden oluşuyordu. Bir kitap uyarlaması, Harlan Coben'in bir kitabından uyarlama bir diziymiş. Dizi nasıldı derseniz mutlaka izleyin, müthiş bir diziydi demeyeceğim ama böyle vaktiniz varsa ne izleyeyim diye düşünüyorsanız izlenebilecek bir diziydi. Sadece sonu beni biraz çok şaşırttı. Hiç ummadığım bir şey çıktı. Bir de iki olay anlatıyor şeyde. Ben onlar birbirine bağlanır bir yerde gibi düşündüm ama ikisi birbirinden bağımsız olaylardı böyle. Hiç alakası yoktu iki olayın. O da biraz bana şey geldi böyle, biz bunu niye izledik şimdi gibi geldi. Çok müthiş bayılmadım ama dediğim gibi izlenir mi? İzlenir. Boş vakitte izleyecek daha iyi bir şey yoksa, yapacak daha iyi bir şey yoksa izlenebilir bir video, izlenebilir bir mini diziydi. Şimdi ben artık <clears throat> bu videonun kapanışını yapacağım. Videoyu kapatacağım. Aslı Kuş'un öksürmeleri biraz daha azaldı. Saat şu an 2.30'a falan geliyor. Daha iyi. Ben de artık biraz uyurum diye düşünüyorum. Sabah da kalkıp Asil'i okula yollayacağım çünkü. Öyle. Yarın da kayınvalidemin bir ufak bir operasyonu var. O yüzden yarın belki koşturmacalı yoğun bir gün olacak. Böyle videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok daha güzel videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Saat artık 2.30'a geliyor. Ben artık vlogu da burada bitireyim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Çok daha güzel videolarda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda Instagram'dan da beni takip etmek isterseniz şimdi buraya Instagram adresimi de yazıyorum. Instagram'dan da takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.